Çukurunda şöyle bak. Ha. Böyle bulanmış, çekmişler. Bir daha bulamışlar. Bir daha çekmişler. Bu iyice yutmuş yutmuş bir daha çekmişler. Artık ağırlaştı, yeter. <coughs> Selma annem o nasıl soru? Beni mi seviyorsun Oğuz mu diyeceksiniz. Ya yok şöyle. <laughs> Simay. Şimdi oradan diyorsun ki seni seviyorum. Şimdi ba- ben bakıyorum ya. Ben buradan diyorum ki lan acaba bana mı dedi <laughs> Oğuz'a mı dedi? <laughs> Ondan sonra yok diyorum bana dememiştir. <laughs> Yok ya ne alakası var? Diyorum kızım bana mı diyorsun yoksa ona mı? <laughs> Adımızı söyle de. Aa ben de tam diyeceğim ki ay Simay ben de seni seviyorum yavrum diyeceğim. Tak duruyorum. Diyorum lan o Oğuz'a demiş. <laughs> O Oğuz'a demiştir ben değilimdir diyorum. Tak duruyorum. Şimdi cevap vereceğim ama sonra diyorum ki bana dediyse şimdi cevap da vermedik ayıp oldu. <laughs> Ne ne? Mama mi mile mile mama mile ne? Man mile. Mana mile ne la? <laughs> Mana mile. Mona mile. <laughs> Turgut beni ne? Turgut beni doyurmadı mı? Anam kız Sude'nin <clears throat> Turgut beni doyurmadı. Serkan'ın titiyle oynuyorum. <laughs> Bu arada Serkan kim? <coughs> Serkan kim? <laughs> Serkan kim bu arada? Eskort Sude. Lan nasıl bir yavşaksın sen ya? Serkan kim ya? Ay. Ya bir insan nasıl bu kadar ardamarı çatlak olur ya? Vallahi o dark mı ya? Hoş geldin Ramyon. O dark mı ki? Sudenur da görmüş olduk. Ana o dark. Dark bunu yapamaz. Yapmazlar. O zaman dark bir daha benden mot alamayacaksın. <clears throat> Dark bir daha benden mot alamayacaksın. Ben konuşayım Dark'la. Konuşun valla. Benden mot alamaz. Ana bizim anladığı dilden konuşayım. Dark mı yapıyor onu? <clears throat> Ya <coughs> çocuklar bu Dark değil. Bu Murat Murat. Çocuklar <laughs> kü- <laughs> küfürü empat yaptım vallahi. <coughs> E var ama buradan küfür edeceksin. En iyi ben konuşurum. Vallahi eğer yaptıysa e, bir şeyi bir değiştireyim. Durun telefonu bir değiştireyim. Çocuklar yeni yayına bir şey yapayım. Yeni yayına valla erkekler bir konuşun. Yeni yayına geçin. Ben şu telefonumu değiştireceğim. Bir dakika telefonu değiştireceğim. Yeni, yeni yayına atacağım sizi. <coughs> O kelimeleri yazma eğer darksan. Bu Murat'tır ya. Yeni yayına geçin.